Şimdi siz hukukçusunuz. Bu konuyu incelediniz mi? Erdoğan'ın üçüncü kez zamanında yapılacak seçimde aday olup olmayacağı konusunda partinizin ve sizin görüşünüz nedir?
Hemen maddeyi okuyayım. Anayasa madde 101.
Tabii tabii.
Şimdi burada ne diyor? Yüksek öğrenimini yapmış diyor Cumhurbaşkanı için. Hadi bunu biz es geçtik. Tamam.
<laughs> Niye es geçiyor?
Buna bir şey demedik. Ama madde açıkça diyor ki ben bilmem hadi bunları göz ardı ettik.
Yani bir ima var burada. Hadi bunu es geçtik.
Ama madde açık diyor ki en fazla 2 defa Cumhurbaşkanlığı yapabilir. Bu madde dediğiniz gibi 2007'de anayasaya girdi. Dolayısıyla bugün bizim ne söylediğimiz veya herhangi bir siyasinin ne söylediğinin çok bir önemi yok. Anayasa buradaki hükmünü koymuş. Eğer Cumhurbaşkanımız anayasanın madde hükümlerince 3. kez aday olabiliyorsa, ki bu madde buna engel. Niye?
Olmak için Yüksek Seçim Kurulu'na başvuruyorsun.
Yüksek Seçim Kurulu'na başvuracak ve Yüksek Seçim Kurulu bunu kabul ederse anayasaya aykırı bir karar vermiş olacak. O zaman ben de 30 yaşında Cumhurbaşkanı adayıyım. Yüksek Seçim Kurulu 31 yaşında.
31 olacaksınız. 31 olacaksınız. Evet.
Yüksek Seçim Kurulu bunu da kabul etmek zorunda. Aksi halde beni reddediyorsa Cumhurbaşkanımızı da reddetmek zorunda. Yani bu ben Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız bir dahaki dönem bize Cumhurbaşkanlığı yapmasın, o asla kabul etmiyorum adaylığını. Bu benim konum değil. Bu sizin konunuz da değil. Bu siyasetin konusu da değil. Bu anayasa. Türkiye'de bir anayasa var. Rejimin adına ne diyoruz? Anayasası olan bir rejim.
Evet.
Buna anayasalı rejim diyorum ben. Evet, o başta bir anayasa var. Ama uygulanıyor, uygulanmıyor. Bu anayasanın denetimleri var. Anayasanın engel olduğu bazı şeyler var. Bunların hiç umurumuzda değil bunlar. Ne var? Anayasalı bir rejim. Ülkenin acilen anayasal rejime dönmesi lazım. Yani anayasanın hükümleri çerçevesi var, evet var ama kimin umurunda?
Güzel. Anladım. Bir anayasamız var. Anayasallıyız. Hani
Hiç kimsenin umurunda değil. Ya böyle olmaz ki. Demokrasinin, cumhuriyetin sırtını dayadığı unsur kanunlardır, hukuktur ve kurumlardır. Dolayısıyla siz ülkede kanunları, anayasayı, hukuku ve kurumları, yani bugün biz bunu da gözlemliyoruz. Yargıtay'ı, Danıştay'ı, YÖK'ü, YSK'sı, TSK'sı, aklınıza hangi kurum geliyorsa bunlar öyle içleri boşaltıldı, öyle işlevsiz hale getirildi ve siyasetin emrine amade edildi ki. Dolayısıyla ne oluyor? İşte anayasayı sağlam tutacak, koruyacak bir anayasal rejim ayakta tutamıyorsunuz. Ülkedeki problem bu. Üçüncü dönemde Cumhurbaşkanımız aday olabilir mi? Biz burada konuşuyoruz. Evet, anayasaya göre olamaz. Peki gitti Yüksek Seçim Kurulu'na başvurdu. Ben adayım dedi. Kim önünde duracak? Kim durabilir ya? Şöyle bir düzende kim diyebilir ki ya Sayın Cumhurbaşkanım tamam bugün itibariyle böylesiniz ama yarın artık böyle bir yetkiniz yok. Yasalardan böyle bir güç almıyorsunuz. Kim diyebilir bunu? Vatandaşın şunu anlaması lazım. Demokrasinin güvencesi yönetenler değildir. Yönetilenlerdir.
Yani yönetilen kişi olayların farkında olduğunda yöneten kişinin zafiyetlerinin hiçbir önemi olmaz. Çünkü ona yaptırımını uygulayabilir. Ona sen dur bakalım diyebilir. Lazım. Ben şuna da okeyim. Hani ille seçim oldu girdi. Tamam girdi, yapacak bir şey yok. Şartlar böyle oldu, engel olamadık. Ne yapalım, gidip intihar edecek halimiz yok. Vatandaşımız o zaman sandığa gömecek. Yani bu vatandaşımızın asli görevi. Ben bunu birisi veya bir siyasi parti için söylemiyorum. Bunu ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti için söylüyorum.
Tabii. Erken seçim istiyor musunuz? Partiniz hazır mı?
Bu noktada her şeye hazırım ben. Hiçbir problem yok. Ama eğer bu ülkede erken seçim olacaksa bu Cumhurbaşkanı'nın veya Cumhur İttifakı'nın diyelim talebiyle olması gerekiyor. Yani onlar yönetemediklerini itiraf etsinler ve sandığı önümüze getirsinler. Buradaki önemli olan husus bu. Ben hükümetin hem Bahçeli'nin hem Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanımızın erken seçim istediği kanaatindeyim.
8'de getirdiler. Öyle mi?
Evet, o yüzden ben diyorum ki
Bahçeli ve Erdoğan erken seçim istiyorlar diyorsunuz.
benim kanaatim istiyorlar.
Bunu da altyazı öğrenelim arkadaşlar.
Dolayısıyla bu isteklerini kendileri dile getirsinler. Yani bunu muhalefetin isteğiyle sandık önümüze gelmesin. Hükümet istesin. Ve ben bunu söylerken şunu da tekrar edeyim. İstedikleri için bunu yapacaklar zaten bir şekilde. Benim inancım bu, benim okumam bu. Hani ben bunu bir...
Yani aday olmak için de gerekli değil mi? O da zorlayıcı olacak.
Aynen öyle. Hem onun için hem başkaca sebepler için.
Evet. Bağımsız Türkiye Partisi bu ittifakların neresinde olacak?
Herhangi bir ittifaka, herhangi bir mesafede değilim. Görüşmelerimiz oluyor, sohbetlerimiz oluyor. Mutlaka bir şeyler konuşuyoruzdur. Ama biz resmi anlamda şöyle yapalım, böyle yapalım diye bir temas bugüne kadar gerçekleştirmedik. O yüzden bunu zamana bırakıyoruz ve ne olacağını gözlemleyeceğiz. Ve herhangi bir teklif gelecek olursa herhangi bir yerden bunu da parti içindeki kurmay kadroların, partinin gerekli ve yetkili organlarının tartışmalarıyla birlikte sonuçlandıracağız, bakacağız.
Adımız üzerinde biz Bağımsız Türkiye Partisi'yiz, bağımsızız diyorsunuz ittifaklardan.
Evet. İdealimiz de bağımsız olmak.
Bağımsız, bağımsız.
<laughs>
Partinizin çizgisini bir tanımlayın. Nasıl tanımlarsınız Bağımsız Türkiye Partisi?
Bağımsız Türkiye Partisi'nin çizgisi,
Siyasi yelpazenin neresinde?
evet, Bağımsız Türkiye Partisi sağcı bir parti değil, solcu bir parti değil, fundamentalist bir parti değil, dinci bir parti değil. Bağımsız Türkiye Partisi bütün görüşlerden, bütün itikatlardan farklı bir bakış açısına sahip. Hepsini kucaklayan ama hiçbiri olmayan bir parti. Türkiye'nin kardeşçe yaşayabileceğini, yaşatılabileceğine inanan bir siyasi parti. İkimizin farklı görüşlerde olsa da aynı masada huzur içinde oturabileceğimizi sağlayacak parti. Ve dolayısıyla Bağımsız Türkiye Partisi'nin kırmızı çizgisi vardır. Bu bir Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığıdır, isminde olduğu gibi. İkincisi de kurucu değerler ve Atatürk'e olan bağlılığıdır. Bunları kabullenen bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları Bağımsız Türkiye Partisi için bir sığınaktır.
Ve bütün Türkiye vatandaşları da Bağımsız Türkiye Partisi'ne sığınabilir. Ama ben muhafazakar kesimi temsil ediyorum. Hayır. Ben sol kesimi temsil ediyorum. Hayır. Ben hepsini temsil ediyorum. Ve hepsinin hakları olduğuna inanıyorum. Ve o hakları savunabileceğime de inanıyorum.